Selamlar Ayaz Müzik takipçileri. Tam profesyonel kısa sap uzun sap bağlamalarımızı paylaşmaya devam ediyoruz. Dut, maun, kelebek ağacından yapılmış, ireko ağacından yapılmış kısalı uzunlu bağlamalar elimize ulaştı demiştik, haberini vermiştik. Şimdi bu videomuzda da yine güzel bir bağlama paylaşacağız ama ayazmüzikaletleri.com satış sayfamız ve WhatsApp'tan bilgi alıp sipariş verebileceğinizi de hatırlatalım. Şöyle koyu bir tonda bağlamamız var ama teknesi kelebek ağacından yaprak olarak imal edilmiş. Tekne uzunluğumuz 40,5, 40, 41 o aralıkta standart oluyor. Bakın tekne gayet temiz, budak vesaire hiçbir şey yok. Kanada ladininden şu şekilde bir kapağı var, göstermek istiyorum. Çok da güzel, hoş, hareli. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri var. Alt tarafta kapaklı ses çıkış yeri var. Maun ağacından yapılmış bir sapı var. Komple maundur. Şöyle görün. Yine pelesenk ağacından klavyesi ve pelesenk nokta sedefli burguları yer alıyor. Tonlarımız gayet net ve gür bir şekilde geliyor zaten. Tonunu dinleyeceksiniz. Gerek eşik ayarlar olsun, gerek perdeler, gerek burgular, bunların hepsi zaten son kontrol yaparak benim elimden geçiyor. Her zamanki gibi söylemek gerekirse.